Türkiye'nin ve İstanbul'un en önemli projelerinden biri olan 3. Boğaz Köprüsü hızla yükseliyor. Yavuz Sultan Selim'in 2015 yılının sonunda açılması planlanıyor. Her malzemesi özenle seçilen köprünün inşaatında kullanılan beton da önce laboratuvarda teste tabi tutuluyor. 24 o laboratuvara girdi. Betonun hangi testlerden geçtiğini görüntüledi.
Betonların çok şiddetli depremlere karşı 7-8 şiddetteki depremlere karşı dirençli ve mukavemetlidir. İnsanlarımız, vatandaşlarımız çok rahatlıkla bu köprüleri, deniz altındaki bu tünelleri kullanabilir.
Açıklama Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı Yavuz Işık'tan geldi. Yavuz 3. köprünün güvenilirliğini bu sözlerle anlattı. İstanbul'da Sarıyer'le Poyrazköy arasında inşa edilen 3. köprünün çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. 2015'te açılması planlanan köprü içinde çok farklı özellikleri barındıracak olsa da akıllardaki sorulardan biri de ne kadar sağlam olduğu.
İki tane önemli parametre vardır. Birisi basınç dayanımı, yani betonun üzerine gelen yükler. İkincisi de betonun ömrü. Betonu çok sağlam yaparsınız. Köprü o güçleri taşır ama bunun zamana endeksli olarak uzun yıllara yayılması lazım. Bir de çevresel etkiye, rüzgara, kışa, donma çözülmeye, dona karşı, sıcağa karşı da betonun mukavim olması gerekir.
Köprü inşaatında kullanılan betonlar önce laboratuvarda mühendisler tarafından test ediliyor.
Üçüncü köprü inşaatında beton numunelerinin testi yapılıyor burada. Şu önümde gördüğünüz numune şu anda devam eden, inşaatta devam eden beton numunesi. Laboratuvarımıza ulaştırılıyor bu numuneler. Biz bu numunelere hızlı klor geçirgenliği deneyini yapmaktayız. Yani beton numunesine 150 yılda deniz suyunun ilerleyeceği mesafeyi en fazla 96 saatte hızlı yaşlandırma yöntemiyle belirlemeye çalışıyoruz. Böylece betonun sağlamlığının güvence altına almış oluyoruz.
Üçüncü köprüden sadece araçlar değil hızlı tren de geçecek. Yani diğer köprülere göre daha ağır bir yükü sırtlayacak. Bu nedenle inşaatta kullanılacak malzemeler özenle seçiliyor.
C50 beton sınıfını bu örnekler gösteriyor. Bu örneği de şu şekilde ifade edebiliriz. 100 ton yükü taşıyabiliyor ve 3 dolu kamyonu taşıyabiliyor. Dolayısıyla köprüde kullanılan beton sınıfı da yine bu beton sınıfı olduğu için tam dolu şekilde araçlar olduğu zaman bile 150 yıllık periyot zaman diliminde bu beton sınıfı rahatlıkla taşıyabiliyor.
Sayın seyirciler, biz de bülten